Saat on sekizde Bostanlı'da çatı varmış. Evet. Cumhuriyet Bir Millet Uyanıyor sergisi açılıyor. Cumhuriyet Bir Millet Uyanıyor sergisi. Sevgili koleksiyoner, e, ne diyorlar ona, yemek uzmanı, araştırmacı e, Nejat Yentürk'ün oluşturduğu ikinci sergi bu. İşgal, Kurtuluş ilk sergiydi, uzun süre kaldı. Şimdi Bir Millet Uyanıyor sergisi yapıyor. Nejat Bey bu konuda bayağı uzman bir insan. Gerçekten uzman bir insan. Zaten uzman olduğu için İzmir'deki her şeyologların bir ikisi ona kafayı takmış durumda. Yani e, enteresan dedim ya size, o her şeyologlarla ilgili e, on sekiz Ekim'i bekleyin. on dört Ekim diye biliyordum ben. on dört değilmiş. on yedi Ekim'de bir şey olacak. on sekiz Ekim'de yani yarın bir şey olacak. Ben de on sekiz Ekim'de burayı, buranın gök kubbeyi kimin başına, kimlerin başına yıkacağımı size ilan edeceğim. Yeter artık. Gerçekten yeter artık yani. Yani bugün Karşıyaka'daki yurttaşlar, gidebilecek yurttaşlar on sekizde çatı, Bostanlı'da bir çatı varmış. Çatı park mı? Ne? Park çatısı mı? Ne bileyim, öyle bir yer varmış. O da sergi açılacak. O sergiye sahip çıkın. Ve gerçekten Karşıyaka'yla da gurur duyuyorum. Karşıyaka ne kadar farkında bilmiyorum ama İzmir'in alayına şu Cumhuriyet'in yüzüncü yılını, işgalin yüzüncü yılını böyle şakır şakır gösterdi. Hem Büyükşehir hem Konak belediyelerindeki sözde her şeyologların yüzlerinde şamar gibi patladı ama şamarı anlayacak surat yok adamlarda. Kösele olmuş. Tükür yüzüne ya Rabbi şükür der. Yani, yani Karşıyaka güzel bir iş yaptı. Ben Cemil Tugay'ı e, tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Dediğim gibi siyasi tercihler beni ilgilendirmiyor. O onu destekliyormuş, bu bunu destekliyormuş falan. Onlar benim pek şeyimde değil, umurumda değil. Şimdi bakın, bugün e, dedim ya bir farklılık yapalım. Bir farklılık yapalım. Şeyden, gazetelerden size bahsedeyim. Burada ben tablette açtım. Ee, o, o önümde bir sıralama var ama tabii hepsini vermeyeceğim ben. Ben İzmir merkezde yayınlanan gazetelerden bakayım neler var. Mesela bakın.
Ha bak, dokuz Eylül'de güzel bir haber var. Yer, yer var, ev yok diyor. Biz bunu işlemiştik değil mi? İzmir'de altı dokuzluk depremin ardından diyor dokuz Eylül, üç yıldır evlerine kavuşmanın hayalini kuran depremzedeler yine hüsrana uğradı. Rezerv alanda bulunan dört yüz dairenin projesi tamamlanmayınca onlarca kişi evsiz kaldı. E tabi dokuz Eylül'deki arkadaşlarımıza günaydın diyelim. Ee, biraz geç oldu bu haber. Yani ben bugün gördüm. Çünkü ben bunu söyleyeli neredeyse hatta doksan saniyede de bunu dile getirmiştim. Bir ay kadar olmuştur belki de. Ama şöyle de bir şey var. Ee, bu e, evlerden e, epey bir kısmı e, İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Kredi Yurtlar Kurumu'na da lojman olarak satıldı. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten Bayraklı'da durum çok fena. Gerçekten fena. Körler sağırlar birbirine ağırlar siyaseti var. Yani Bayraklı'da bir tane e, ilçe başkanının, herhangi bir partinin ilçe başkanının gerçek bir Bayraklı sorununa parmak bastığına şu ana kadar şahit olmadım. Çene suyu çorba. İşte olay bu. Yine kış geliyor. Efendim bakalım. Aa bak Ege Telegraf. Benim eski gazetem. Kahramanlara tam destek diyor. Kahraman dediği kim? Allah, İzmir Emniyeti. Yani İzmir Emniyeti'nde kahramanlar mı var? Emniyet güçlerinin bilgi ve becerilerini artırmak için faaliyet gösteren eğitim şubenin çalışmalarını şube müdürü Hayal hayatın içinde, ha, Ege Telegraf T V'de. İyi de ben bir şey söyleyeyim. Ege Telegraf İzmir Emniyeti ile arası bu kadar iyiyse iki akşamda bir cumartesi akşamı yine silahlar patladı. Ne ne olduğunu anlayamadık. Yani Bayraklı'da emniyet müdürü var mı? Var, var, var. Bayraklı'da kaymakam var mı? Var, var, var. E niye Bayraklı'da helva yok? Niye Bayraklı'nın sokakları hala karanlık? Niye Bayraklı'nın bekçileri sadece belirli caddelerde? Niye Bayraklı'da dolaşması gereken asayiş devriyeleri sadece belli yerlerde? Öyle devam ediyor. Kim bu? Nasıl böyle konuşur? Aha! Bana! Bana! Da. Bak ben kim olduğumu söyleyeyim. Makam fark etmez. Sen bilirsin değil mi? Hancılar, yolcular. Ben hancıyım. Ama kızı olmayan hancı. Anladınız.
Yolcular hanın kurallarına uymak zorundadır. Hancının söylediklerini dikkate almak durumundadır. Ben de İzmir'in bir hancısı olarak yolcu olan atanmışlara diyorum ki Bayraklı'da birileri silahla oynuyor. Ben ayıramazdım sesler, sesleri artık sağ olsunlar. Başı külahlı, eli silahlılar sağ olsunlar, artık anlıyorum. Hım, pompalı bu. Ha, bu yedi altmış beş. Yok yok bu dokuz falan. Ha, demeye başladım ya. Var mı böyle bir şey? Sayın Emniyet Müdürü, Sayın Vali ve diğer sayınlar. Bayraklı'nın sayınları. Say say bitmezler, say say bitmezler. <laughs> Zaten bir şey söyleyeyim mi? İzmir'de elinizi nereye çarpsanız ya bir sayına değer ya başkana. Her şeyin başkanı var İzmir'de. Her yerde, ama her yerdedir böyle değil mi? Her yer, her yerde başkanlar. Şimdi mesela Kemeraltı Esnaf Odası e, kurmaya çalışıyorlar. E, oraya da bir başkan. Bir başkan lazım. Evet bakalım. Sanayi bölgeleri acil arttırılmalı demiş benim sevgili kardeşim Serkan Aksüyek. Haber Ekspres'e bakalım. Barışa sımsıkı sarılmalıyız. Çok güzel. Şimdi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer e, bir yere gitmiş. <laughs> Da ben bunu nasıl okuyacağım? Valla psikoloji organizasyonlu bir yere gitmiş. Uluslararası psikoloji düzenlenen, abi bu Haber Ekspres İngilizlere falan mı satıldı ya? Abi bu nasıl okunur ya? Başkan nereye gitmiş? Neyse gitmiş bir yere konferansa. Demiş ki biz burada konuşurken geçen her bir saniye siviller, masum insanlar, çocuklar ölüyor. Bir yandan da birileri bu kanlı oyundan kendilerine pay çıkarıyor. Çok güzel. Doğru. Da ya şuranın neresi olduğunu bilsem, hani İngilizce yazıldığına göre ecnebi memlekette mi bunları söylemiş? Yani ecnebilere mi söylemiş bunu? Bilmiyorum. İkinci el satışında fırsatçıya dikkat. Cengiz bak bu haber sana. Sen araba almak istiyorsun ya. Şey, e, ikinci el ama son model gibi güzel araba almak istiyorsun. Fırsatçılar varmış, dikkat et. İlk ses, aa güzel haber. Bak bak ilk seste ne var? Süt ve süt ürünlerine yüzde on beş zam. Ne oldu? İnekler dağa mı kaçtı?
He? E daha da yandı bitti kül oldu. Süt ve süt ürünlerine yüzde on beş zam. Yüzde on beş zam görünür zam. Bunun hellimi var, loru var, kırığı var, tulumu var, ezinesi var, çakma ezinesi var, laktozlusu var, laktozsuzu var. Ha? Kutusu var, şişesi var, torbası var, açığı var. Yandı keten helva. Memlekette inek kalmadı, inek. Keçileri zaten tribünler kovaladı. Keçi, inek gitti. Süt yok, süt yok yani peynir. Evde yapın diyeceğim, onun için de süt lazım. İzmir Ticaret Odası Süt Grubu Komite Başkanı bugün itibariyle süt ve süt ürünlerine yüzde on beşlik zam yapıldığını belirterek üretici ve sanayicinin zor günler geçirdiğini söyledi. Ufak ufak at başkan, ufak ufak at başkan. Üreticiyi istismar edenlere de bakmak lazım. Fırsatçılara da bakmak lazım. Stokçulara da bakmak lazım. Üreticinin ürettiğini yarı fiyatına almaya çalışan sanayicilere de bakmak lazım. Sanayici zor durumda falan değil. Yemeyin beni efendiler, yemeyin ya. Zor durumda olan iflas eder, konkordato yapar, bir şey yapar. Ne bileyim parayı hortumlar, kaçar. Ya siz İzmir'de duydunuz mu böyle bir şey? Şey gibi. Var ya bir tane e Eşkenazi. Mo Moize Eşkenazi mi? Ne, ne Eşkenazi o? Tekstilin bir şeymiş. Ya adam tekstilciler kar ediyor. Bu sene ihracat patlaması deyip deyip duruyordu. Bulacağım onları şeyde, çarşamba günü yayında anlatacağım, gö- göstereceğim eski kayıtları size. Bulacağım o şeyi. Beyefendi tekstildeki ihracattan çok memnun. Benim ülkemde babalar çocuklarına mont alamıyor. Tekstil cennetiyiz. Tekstilin cenneti ne olur? Bunun adı ucuzluktur. Ha gidin terzilere sorun. <clears throat> İnsanlar gömleklerinin yakalarını ters yüz yaptırıyorlar. Bunu bilmiyordum ben. Bilmiyordum ben bunun ne demek olduğunu. Çünkü benim kemer altında gömlekçilerim vardı. Ucuz ucuz alıyorduk. Şimdi nerede? A- ayakkabı fiyatlarına bakın, kafayı yersiniz ya. Ne yapacağız? Roma sandaleti mi giyeceğiz? E oldu olacak. Atalım pantolonunu, ceketi. Şeyler gibi, kefen gibi giyiyor ya Araplar böyle yerlere kadar. Çarşaf gibi. Onlardan giyelim.